İyi günler.
İyi günler.
Buyurun.
Bir arkadaşımı bekliyorum, daha sonra lütfen.
Tabii.
Kaçıp gidelim mi buralarda?
Ya bizi bulamayınca onlara başka kötülükler yaparsa?
Doğru, yapar.
Nihayet. Nerede kaldın?
Ne haber dayanılmaz kadın?
Gene de bir şeyler yapmalıyız.
Evet,
Nasıl geçti Ayten?
Ne bu? Çapraz sorguya mı çekiyorsunuz?
Yo, aynı hizada soru soruyoruz.
Sinirlenme canım. Merak ettik.
Sinirlenmiyorum. Şu televizyonun sesini biraz kısar mısınız?
Ay nasıl geçti diyorum, anlatsana ya.
Daha geçmedi çünkü buluşamadık.
Ne?
Evet, sanırım randevu verdiğim yeri yanlış anladı.
Ayten, sen çıkalı beş saat oluyor. Adamın yanlış anladığını anlaman beş saat mi sürdü?
Lanet olsun, neden sürekli meşgul veriyor bu? Şu mısırları daha gürültüsüz yiyebilir misiniz?
Olmaz. Olay heyecanlı. O zaman zevki çıkmıyor.
Ya ben anlamadım şimdi. Beş, beş saat beklemiş.
Ha.
İsmet gelmemiş öyle mi?
Ekmiş ekmiş.
Ne ekmiş?
Arpa ekmiş, mısır çıkmış. Anlayışın biraz kekeme mi senin? İsmet Ayten'i ekmiş.
Aa!
Ay, dank diye söyledim ama kusura bakma Ayten.
Alo İsmet, neredesin sen?
Oo!
İsmet Bey, herhalde yanlış anlaştık, öyle değil mi?
Hmm.
Ne konuda?
Buluşacağımız yer konusunda.
Aa, hay Allah. Ben onu tamamen unuttum.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Tabii cep telefonum olmadığı için bana da ulaşamadınız.
Hayır, galiba beni yanlış anladınız.
E, tüh tüh tüh. Neyse madem böyle bir yanlış anlaşma oldu biz de yarın buluşuruz.
Hiç sanmıyorum. Yarın çok yoğunum.
Aa, evet haklısınız. Bu sohbeti tıpkı sizin gibi sabırsızlıkla bekliyorum.
Bakın Ayten Hanım. Aslında konuşacak pek fazla bir şeyimiz de yok.
A- haklısınız. Konuşacak çok şeyimiz var. Öyleyse yarın aynı yerde buluşalım mı diyorsunuz yani?
Peki peki tamam. Yarın lokalde çalışma var. Recep'le birlikte lokale gelin. Ne konuşacaksak burada konuşalım.
Tamam güzel. Aa, aa, lütfen. Heyecanlanacak ne var canım? <laughs> Size de mutlu rüyalar. Hoşçakalın.